Herkese merhabalar. Bu bölüm sizlere Samsung A beş modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Format işlemine geçmeden birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum. Eğer cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıysa bu Gmail adresinizi kaldırmanızı öneririm. Aksi takdirde cihaz format sonrasında açılış ekranında bizden bu Gmail adresini ister. Eğer Gmail adresini doğru bilmiyorsak maalesef cihazı normal bir şekilde açamayız. Ancak e, cihazınızda bir ekran kilidi varsa maalesef tabii ki de Gmail adresinizi kaldıramayacaksınız. O nedenle siz direkt format atabilirsiniz. Bu videonun sonuna bir video ekleyeceğim. O videoyla kolaylıkla e, Gmail adresinizi bilmeden cihazınızı nasıl açabilirsiniz? Bunun hakkında video paylaşıyor olacağım. Şimdi işlemlerimize geçelim. Burada Samsung A beş cihazım var. Şimdi eğer cihazınızda ekran kilidi varsa cihazı normal bir şekilde şöyle yapıp kapat dediğinizde kapanmayacaktır. Benim cihazımda şu an ekran kilidi yok. O yüzden kapandı. Sizde ekran kilidi varsa ses kısma, telefonu açma kapama ve home tuşuna aynı anda basılı tutuyorsunuz. Bir on on beş saniye basılı tuttuktan sonra cihaz kendini kapatacak. Kapattığı esnada tekrar kendini yeniden başlatacak. Yeniden başlatırken ses yükseltme, home ve açma kapama tuşuna basıyorsunuz. Bu şekilde direkt format menüsüne geliyor zaten. Şimdi cihazımız kapalı konumda. Burada ses yükseltme, home ve telefonu açma kapama tuşuna aynı anda basıyorum. Titreşim duyduktan sonra biraz daha bekleyip tuşları bırakabilirim. Evet, böyle bir menü karşılıyor bizi. Zaten format menülerinden alışık olduğumuz bir menü. Burada Wipe Data Factory Reset bölümüne gelip telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Yes bölümüne gelip tekrar onaylıyorum. Burada Reboot System Now diyor. Burada yine onaylıyorum. Ve şu an cihazımın yeniden başlatılmasını bekliyorum. Evet, şu an cihazımız açıldı. Yaklaşık beş dakika gibi bir süre geçti. Şimdi bu açılış ekranında hemen aşağıda bulunan ileri butonlarına tıklayıp devam ediyorum. Evet, şu an cihazımız açıldı. Artık gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.